Hep söylenen bir şey var, B12 vitamini ömrü uzatır diye. Neden B12 vitamini için böyle söylüyorlar? Önce bunu öğrenebilir miyim? Çünkü hani yaş belli bir sınırın üstüne geldi mi insan bu tarz konuları araştırmak ya da işte daha çok öğrenmek istiyor.
B12 vitamini ömrü, daha doğrusu şöyle, B12 eksikliğinde ömür kısalır diyebiliriz. Buna dair çalışmaların çok böyle somut verileri var. Örneklerden birini söyleyeyim. Şimdi B12 siyanokobalamin aslında kimyasal adı. B12 azaldığında vücutta homosistein diye bir molekül var. Kanda ölçülebiliyor. Bu artıyor. Bu arttığında tüm vücuttaki damarlarda tıkanmalar başlıyor. Yani kalp krizi nasıl geçiyoruz? Damar tıkanıklığıyla.
Evet.
Bir damar tıkanıklığı hastalığı. Felç nasıl geçiyoruz? Damar tıkanıklığıyla. Bütün yani beyindeki kalp krizinin beyindeki versiyonu gibi felç de aslında.
Hı hı.
Homosistein artışı bunu son derece hızlandırıyor. Bunun da ölçümleri hem kanda yapılabilir, aynı zamanda da ta bundan 60-70 sene önceye dayanan çalışmalar var. 1959'da Robert Hollenhorst, Alman, o bir araştırma, yani bir ortaya şöyle bir şey koyuyor çalışmaları sonucunda. Diyor ki eğer diyor göz arkasındaki retina çevresindeki damarlarda bir tıkanma varsa bu sizin yakın zamanda ölüp ölmeyeceğinizin iyi bir göstergesi gibi bir şey söylüyor. Şimdi bu niye B12 ile alakalı? Şu, B12 eksikliğinde homosistein artıyor, damar tıkanıklığı artıyor. Damar tıkanıklığı tek bir yerde olmuyor. Vücutta bir yerde varsa diğer her yerde de oluyor. Bunun da iyi göstergelerinden biri göz dibi. Yani gözün arka tarafı, retina çevresindeki damarlar.
Hmm.
Robert Hollenhorst bunu söyledikten birkaç 10 yıl sonra daha teknik bir koydular. Eğer retina çevresindeki damarlarda bir tıkanıklık varsa bu sizin 7 yıl içinde hayatta kalıp kalmayacağınızın bir yüzdesini veriyor. %50. Yani retina çevresindeki damarlarda tıkanıklık varsa 7 yıl sonra %50 ihtimalle hayattasınız. %50 ihtimalle ölüyorsunuz demek bu. Bu tıkanıklığı azaltmanın yollarından biri vitaminsel anlamda B12 alımı. Homosisteini düşürmek için. B12 alırsak homosistein düşüyor. Niye düşüyor onu da söyleyeyim. DNA metilasyonu diye bir kavram var. Artık mesela o kadar ilkelleştik ki bazı konularda iyi takip etmek lazım gelişmeleri. Şimdi biz mesela siz bir insan diyelim 40 yaşında. Bir yıl geçiyor aradan. Yani dünya güneşin etrafında bir tur atıyor. Kaç yaşında oluyor diyoruz? 41 değil mi?
Bu ölçüm çok ilkel bir ölçüm olarak kalacak. Birkaç 10 yıla kadar belki de terk edilecek bu yaş konusu. Bunun adı kronolojik yaş. Yani takvimsel yaş. Bunun bir de artık güncel olarak, bilimsel olarak ölçülebilen bir versiyonu var. Biyolojik veya fizyolojik yaş. Nasıl? Senin içindeki saat ne? Yani tamam herkes güneş, yani dünya güneş etrafında bir yıl döndü diye sizinle ben aynı yıpranmadık. Niye o zaman diyoruz ki?
Hı hı.
Saçma değil mi? Çok saçma aslında mantıklı düşününce.
Mantık olarak evet.
Bunu artık ölçebiliyoruz. Nasıl? DNA metilasyon saatiyle. Adı Horvath saati. 2012 yılında Stephen Horvath diye bir çalışmacı adını koydu. O yüzden ondan geliyor adı. DNA'nın ne kadar metillenip metillenmediğine göre vücudun ne kadar yıpranıp yıpranmadığını ortaya koyuyoruz. Bu metillenme işte homosistein artışıyla beraber gidiyor. B12 alırsak DNA metilasyon saatimiz yavaşlıyor. Yani içimizdeki saat yavaşlıyor. Yaşlanmak yavaşlıyor. Bu anlamda B12 ömür uzatıcı, doğru.
B12 eksik olduğunu nasıl anlayabiliriz kendimizde? Bizim üzerimizdeki belirtileri nedir?
Ölçebiliriz. Belirti olarak şöyle. Şimdi B12 daha çok sinir sistemiyle kendini belli ettiği düşünülür.
Hı
Zaten mesela işte sinir uyuşması varsa, hafıza kaybı gibi durumlar varsa B12 hep verilir. Niye? Çünkü hem DNA'da etkisi olduğu gibi nöronların iletişimde kullandığı nörotransmitter denilen, işte duymuşsunuzdur, serotonin, dopamin vesaire gibi küçük hormoncuklar diyelim.
hı. Hormon.
Küçük hormoncuklar diyelim. Onların sentezinde de etkisi var. O yüzden daha çok hafızada ve sinir sisteminde işte ellerde uyuşma, işte el hareketlerinde koordinasyon kaybı, hafızada kayıp gibi etkileri var. Tabii bu da bağışıklıkta falan da etkisi var. D vitamini gibi aynı ama biraz daha farklı. Nörotropik, yani sinir sistemine ilişkin bir vitamin türü diyebiliriz B12'ye.
Peki bu B12 alabileceğimiz gıdalar var mı?
Tabii yine
Faydalı.
hayvansal gıdalardan alınır, bitkisel gıdalardan alınmaz. Onu söyleyeyim.
Hı.
Bir tek arı polenini eğer bitkisel sayarsanız, ki o da arıdan geçtiği, yani arının işleminden, prosesinden yine hayvansal diyebiliriz aslında.
Yine hayvansal. Evet.
Ama hani bitkilerden topladığı bir şeyin işleyip verdiği kısmı olduğu için biraz bitkisel olarak alabileceğiniz tek şey arı poleni. Onun dışında yine tamamen hayvansaldır. D vitamini gibi değil. D vitamini de ağırlıklı olarak hayvansaldı ama B12 tamamen hayvansal besinlerden alınabilen bir vitamin.
Düşündüğümüz zaman korkutucu, yani özellikle sinir sistemini etkileyici bir özelliği olduğu için daha çok dikkat etmek lazım demek ki.